Değerli dostlar, herkese selamlar. Türkiye Şeker Fabrikaları Genel Müdürlüğü tarafından müfettiş yardımcılığı alımı yapılmış olacaktır. Şimdiden hayırlı olsun. Ve başvuru başlangıç itibariyle 13 Mart'ta başlayacaktır. Ve bitiş itibariyle de 23 Mart itibariyle bitmiş olacaktır. Bu hemen bunu belirtmiş olalım. Görmüş olduğunuz gibi bilgi mevcuttur. Ve bu şekilde hemen ilan metni için tabi geçmiş olduğumuzda 8. kadro dereceli ve 4 müfettiş yardımcısı alımı tabi yapılmış olacaktır. Yine şartlarınız eğer uyuyorsa lütfen bu başvuruyu kaçırmayın. Ve sınav için genel şartları tabi taşıyor olmanız gerekiyor. Bakmış olduğumuzda örneğin birazdan inceleyeceğiz. Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilen yurt içi veya dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun olmanız gerekiyor. Ya da ÖSYM tarafından yapılan 2021 veya 22 yılına ait kamu personeli seçme sınavından tabi yine asgari taban puanını almış olmanız gerekiyor şeklinde genel şartlar dahilinde tabi başvurunuzu yapmış olacaksınız. Hemen bakmış olduğumuzda üniversitelerin hukuk fakültesi, tabi bunu belirtmiş olalım. Siyasal bilgiler, iktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler fakültelerin veya muadili yerli ve yabancı fakültelerin birinde mezun olmanız gerekiyor şeklinde öğrenim şartı olarak bilgiyi de ayrıca görmüş oldunuz. Ve atama yapılacak kadro sayısı 4'tü, bunu belirtmiş olduk. Yazılı sınava katılacak aday sayısı 80'dir. Yani 20 katı adayı tabii çalmış olacaktır. Ve kpss P48 puan türünden alım yapılmış olacaktır. Taban puan da en az 80 ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor. Ve yine incelemiş olduğumuzda erkek adayların askerlik hizmetini yapmış, muaf veya ertelenmiş olma şartlarını taşımaları gerekiyor. Genel şartlar için bakıyoruz. Müfettişlik karakter ve niteliklerine haiz bulmanız gerekiyor şeklinde genel şartlar dahilinde başvurunuzu yapmış olacaksınız. Peki başvurular ne zaman ve nereye? Yine az önce belirtmiş olduğum gibi 13 Mart'ta başlayacaktır ve 24 Mart 2023 tarihlerine kadar devam etmiş olacaktır. Yine E-Devlet platformu Kariyer Kapısı portalı üzerinden başvurularınızı yapıyorsunuz ve şahsen veya diğer yollarla yapılan başvurularda kesinlikle kabul edilmeyecektir. Bunu belirtmiş yine olalım. Bunun haricinde yine ilan metni çerçevesinde bakmış olduğumuzda sınavın yeri, konuları, şekli ve tarihi içinde önce yazılı ardından sözlü sınav olmak üzere iki aşamalı olacaktır ve Ankara'da yapılmış olacaktır. Tabi yine sınavların yeri, günü ve saati ile ilgili ayrıca Türkiye Şeker Fabrikaları Genel Müdürlüğü'nde duyulmuş olacaktır. Bakmış olduğumuzda burada çeşitli tabi olmanız gereken bilgiler mevcut. Bunları incelemiş olacaksınız. Ve yine bakmış olduğumuzda giriş sınavının yazılı bölümü 8 Nisan'da Ankara'da yapılacaktır. Ve yine atanmaya hak kazanan adayların isimleri, sınav yeri ve saatiyle ilgili diğer hususlar Türkşeker internet sayfasında ilan edilmiş olacaktır. Ve burada bakmış olduğumuzda değerlendirme üzerinden yazılı sınavda başarılı olmayanlar tabi sözlü sınav almayacaktır. Ve tam not yazılı sınav gruplarından ayrı ayrı, sözlü sınavda tek olmak üzere 100'dür. Bunun haricinde her birinin 60'tan ve ortalamasının da 65'ten aşağı olmaması gerekiyor. Yazılı sınav gruplarından alınan notlardan tabi. Ve hemen bakmış olduğumuzda yine sözlü sınav içinde başarılı sayılmak amacıyla bu sınavda alınan notun 65'ten aşağı olmaması gerekiyor şeklinde incelemiş tabi olacaksınız bu ilan metni çerçevesinde. Bu görmüş olduğunuz bilgiler mevcuttur. Ve bu şekilde sınav sonuçlarının ilanı ve atama ile ilgili bilgiyi de aktarmış olalım. Sınav sonuçları ve atanmaya hak kazanan adaylar Türkşeker resmi internet adresinden duyulmuş olacaktır. Bu şekilde lütfen ilanı takip edin. Ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır. Ve yine bakmış olduğumuzda tabi bu arada kuruluş başarılı aday sayısı ilan edilen kontenjandan az olduğu takdirde yine sınav duyurusunda ilan edilenden daha az sayıda müfettiş yardımcısı alma hakkına da sahiptir. Bu şekilde notu da görmüş oldunuz bu 5. madde itibarıyla. Bunun haricinde yazılı sınav sonuçlarına yine itiraz haklarınız da var. Yazılı ve sözlü sınavlarına itiraz sınav sonuçlarının ilan gününden sonraki gün başlamak üzere 5 iş günü hafta içi mesai saatleri içerisinde yapılıyor. Ve bu şekilde ilgiliye yazılı olarak bildirmiş olacaktır. Hemen incelemiş olalım. Sonda da görmüş olacaksınız. Yine pozisyona ait bilgiler itibarıyla bunu tabi incelemiş olduk. Bu şekilde umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur. Lütfen diğer tüm alımlar adına da kamu alımları kapısı sayfasını takip etmeniz tüm güncel alımlar adına yeterli olacaktır. Ayrıca bu videoyu beğenmeyi, yorumlar kısmına yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.